Merhabalar, İstanbul Arel Üniversitesi'nden biz buraya geldik. Teknofest'te Merkutech İHA ve Savunma Sanayi takımı olarak 3 projemiz ile burada finalist olmaya hak kazandık sunumlarımızı sergilemek üzere. Projelerimizden birisi elimde görmüş olduğunuz üzere yangın erken tespit ve müdahale dronu projesi. Bu projemiz yangınları erkenden tespit edebilir, görüntüleyebilir ve yangın ile ilgili verileri toplayabilir bir yazılıma sahip bir drone. Şu şekilde çalışmakta drone'umuz itfaiye üzerine kablosuz şarj istasyonuna konumlandırılıyor. İhbar geldiği anda itfaiyenin üzerinden kalkış gerçekleştirerek yangın bölgesine ulaşıyor ve ulaştıktan sonra bölgeyi tarıyor. Bölgeden yangının haritası, durumu, içeride insan var mı yok mu, canlıların durumu ne, itfaiye araçları ulaştı mı, zehirli gaz var mı gibi birçok veriyi bizim için topluyor ve eğer müdahale sistemini taşıyorsa burada da bir tane ufak prototipimiz, modelimiz var. Müdahale sistemlerinden de yangına müdahaleyi gerçekleştiriyor. Burada görmüş olduğumuz projenin aslında birçok bize sağladığı avantaj var. Sağladığı avantajlardan bahsetmem gerekirse gelişmiş yapay zeka tarafımızdan eğitilmiş gelişmiş yapay zeka sayesinde ateşleri en erken evresinde bile, birazdan göstereceğim ama en erken evresinde bile tespit edebiliyoruz. Buyurun yazılım kısmını size gösterelim.
Merhabalar, biz yazılım ekibi olarak yapay zekadan ve otomasyondan sorumluyuz. Kendimizin eğittiği bir yapay zeka var. Bu yapay zeka yangını tanıma ve insanları tanıma konusunda çok üst düzey doğruluklarda bilgi veriyor. Gördüğünüz üzere ayrıca burada bir simülasyon yazılımımız var. Bunu da kendimiz tasarladık. Drone'un zarar görmesini engellemek için testler sırasında öncelikle yazılımlarımızı burada test ediyoruz. Ardından burada bir adet arayüzümüz var. Bu arayüzümüz de bize drone'un önemli bilgilerini aktarıyor. Drone'un konumunu, drone'un sıcaklığını, bölgenin sıcaklığını, insanların konumunu vesaire bu arayüzümüzden öğreniyoruz. Bu şekilde.
Drone'umuza yapmış olduğumuz özel kaplama sayesinde drone'umuz aynı zamanda her türlü yangına dayanıklı bir şekilde uçuşunu gerçekleştirebiliyor. Ve bakın uzun süre çakmağımı tutuyorum belli bir bölgeye ve hiçbir hasar yok. Çünkü kapladığımız kaplama sayesinde drone'umuz 800 dereceye kadar koruma sağlayabiliyor ve yapısını bozmadan uçuşuna devam ettirebiliyor. Aynı zamanda bu yapı elektronik sistemlerimiz için de geçerli. Elektronik sistemlerimiz yaptığımız ve geliştirdiğimiz conformal coating denen özel bir teknik sayesinde yine yüksek derecelere kadar ciddi bir şekil düzeyde yapısını koruyarak uçuşa devam edebiliyor.